Merhaba arkadaşlar. Ben Ömer.
Ben Efekan.
Mediacraft'tan çekim yapıyoruz efendim ama etrafı gösteremiyoruz size. Efekan oyna.
Arkadaşlar e, siz şimdi ilk başlarda falan sıkılıyorsunuz arkadaşlar. Ben de o yüzden birazcık ilerlettim Ömer arkadaşımız ile birlikte. Siz sonra sıkılırsınız falan diye.
Evet.
E, ben böyle şeyler falan yaptım işte arkadaşlar. İlk önce bekletmeden ilk önce ben şu depoları yükselteyim. Evet arkadaşlar, e, başlamıştık. Bana da saldırı yapmışlar. Evet arkadaşlar, şimdi de bir saldırımızı yapalım. Saldırı yapalım. Hmm, kötü.
Biraz ganimet işi saldırıyoruz.
Ee, bu beleş var da.
Evet, Agario'yu da oynamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Agar nokta i o bence çok güzel bir oyun ama mesela çok büyüdünüz, birisi öldür öl, sizi yiyince ben gıcık oluyorum.
Evet, çok hoş oynuyor.
Evet, bu para iyi arkadaşlar.
Bir daha hatırlatalım, Mediacraft'tan çekiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi iyi ki Mediacraft bizi açtığı yol kapıların Allah razı olsun diyorum. Buradan Tamer abinin Tamer abi Allah razı olsun diyoruz.
Evet arkadaşlar, böyle saldırdık.
Allah ona G T A beş videoları çektirsin inşallah.
Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi savaşımızı yapıyoruz. İnşallah da kazanırız. Bana bakılırsa bence yüzde yüz aldık arkadaşlar. Barbarlar olsa bir şey diyemeyecektim ama e, okçular var.
Evet, saldırımız gerçekleşiyor. Kaç para aldık lan? Doldu zaten şeylerimiz.
Evet, e, sadece iksir depomuzdan yetmiş beş e, iksircik az gerekiyor şu anda depomuzun dolması için arkadaşlar. Arkadaşlar bir de biz bir e, haftalık haftalık değil şey olarak çekmeye iki, e, iki günde falan bir e, iki günde falan bir çekmeyi e, yapıyoruz.
Bölüm.
E, yani iki gün sonra bir tane daha yapacak.
Yaz tatilde geldiğinden biraz daha videolar hızlanıyor.
Evet arkadaşlar.
Ve Clash of Clans'ın birinci bölümündeyiz. Bugün e, sadece gameplay'i yaptık.
Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüzü de yapacağız arkadaşlar, onu söyleyeyim.
Kendi evimizden yapacağız onu. <laughs> Almazlar bir daha bize.
Evet arkadaşlar.
Belirttiğimiz gibi eski videomuzda Tamer abi bizim dayımız. Efekan çok benziyor ona.
Evet arkadaşlar.
Bana bakmayın arkadaşlar, Ömer'inki daha çok benziyor.
Ben zayıfım ya.
E ben?
Sen de kilolusun oğlum ya, Allah Allah.
Ha, kiloluyum. Arkadaşlar şimdi çabucak devi açmamız gerekiyor. O yüzden devimizi yapıyoruz bunun gibi.
Ve güncelleme geldiydi. Bir de güncellemenin haberlerini gösterelim istersen. Aç bakalım bu haberleri. Güncelleme haberlerini gösterelim.
Evet arkadaşlar, haberler geldi.
Güncellemeden ne gelmiş bakalım.
Usta büyücü ve efsaneden yükselişi. Bunun arkadaşlar gerçek adı yani şey ee, Kara Büyü Fabrikası. Arkadaşlar Kara Büyü Fabrikası bakın e, büyüleri falan var. Bir de arkadaşlar Titan diye bir lig geldi yeni.
O birlik değil lan. O lig. Titan Ligi geldi.
İşte ben ne dedim. Arkadaşlar bir de artık şimşek büyüsünü şöyle madenleri falan attığımızda olmuyor arkadaşlar. Yani kara iksir ya da iksir falan alınmıyor.
Çok can azalıyor. Çok artık alınmıyor. Çok azalınıyor. Alınıyor mu?
Hayır yani hiç alınmıyor. Sadece savunmalara kadar yapılabiliyor artık. Ee, o yönden kötü oldu bence. Çünkü kara iksire mesela çok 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 ihtiyacımız var.
Ve maliyetler, okçu ejderhanın maliyetleri yükseldi. Ee, dikkat edersen barbar yüze çıktı. Benim dördüncü seviye şu anda yüze çıktı. yüz iksir istiyor. Aslında altmış milyon iksir ya bayağı.
Benim barbar beşinci seviye yüz elli istiyor.
Evet.
Arkadaşlar bir de e, şunu söyleyelim. Şöyle birazcık bir de basalım. Şimdi yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. E, şimdi de şu ordu kampını arkadaşlar bazı şeyler biz videonun dışında yapacağız. E, çünkü siz e, ezik iken mesela böyle kötü e, köyümüz var iken e, gittikçe iyileşme videolarını galiba bazı kişiler beğenmiyor. Çünkü bazı videolar seyrettiğimizde ben öyle görüyorum.
Yok be, izleyen de yok zaten.
Evet arkadaşlar.
Büyük bir reklama ihtiyacım var.
Bir de arkadaşlar e, bize lütfen abone olun.
Abone olmayı unutmayın. Lütfen bize.
Evet arkadaşlar, siteyi tekrar hatırlatırım, Ömer Hançer işte.
Evet. Benim web sitem de var. O web siteme de ulaşabilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Fekan biliyor benim web sitemi.
Aynen. Biliyorum arkadaşlar.
X de oluştu.
Şimdi biz şöyle taş toplayalım birazcık arkadaşlar. Bir de arkadaşlar videoları biz on dakika on dakika falan çek çekmeyi düşünüyoruz. Çünkü e, bazı kişiler falan otuz dakika otuz dakika çekiyor Clash of Clans videolarını. E, siz de aşağıdaki e, yorumlara falan bakıyorum ben. Herkes e, abi bu kadar uzun çekme, e, bir de savaşları çok yapıyorsun falan diyorsunuz.
Evet, Mediacraft'tan çekimi hala devam ettiriyoruz. Şu anda evet efendim Clash'ın bilgisini verdik. Ee, öbür yerimizde de inşallah yine başka yerlerde gezeceğiz.
Allah taş geldi.
Evet arkadaş.
Burak Oyunda'yı tanıyor musunuz? Biz tanıyoruz zaten, İstanbul'da oturuyoruz şu anda.
Evet arkadaşlar.
Burak Oyunda'yı da tanıyoruz. Çok zengin bir Allah. Öyle yani. Zengin.
Aynen çok zengin.
Bu kadar zenginlik ne gerek var ya.
Aynen.
Merhaba arkadaşlar. The Last of Us <laughs> böyle konuşuyor adam. Değişik yani, ben onu sevmedim. Onu diyorum.
Ben öyle bence beğeniyorum. Böyle daha güzel. Ee,
Oyun delisi de güzel canım. Etmeyin eylemeyin ya.
aynen.
Oha diyorum da çok güzel şeyler oluyor yani, onu söylüyorum.
Aynen zaten amcalarımız.
Yani. Tamer abi zaten, Tamer abi bizim dayımız oldu. Yeni katıldı. beş ay önce falan. Eşek şakalarına da şahit oluyoruz orada. Eşek şakaları oluyor.
Aynen abi, bazı videolar falan biz çekiyoruz.
Ha ya biz yanınızda duruyoruz. Biz çekmiyoruz da.
Bazılarında.
Bizim okulumuz falan oluyor.
Evet arkadaşlar.
Hatta bir tane de arkadaşımız var orada şey. Bizim yaşımızda. Gözlüklü falan. Adamı, adamıydı neydi onun adı? Bilmiyorum. Erkek. Onu da bir gün inşallah videolarda çekeceğiz. Onu da gösterelim.
Evet. İşte böyle düzenlemeler.
Evet arkadaşlar. Bizden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi tıklayın. Ve yeni videolarda, yeni oyunlarda görüşmek üzere diyoruz.
Arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.